Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti ve bereketi ecmaîn üzerimize olur inşallah ebede. Amin. Konum bugün İzmir depremi ile ilgili. Şimdi baştan başsağlığı diliyorum ve geçmiş olsun. Allah subhanahu teala'dan acil şifalar yaralılar için, ölmüşlere de rahmet diliyorum inşallah. Bir misal vermek istiyorum. Neden deprem? Bir gün bir Allah dostunu elhamdülillah ben şahsen gördüm ve onunla görüştüğümde, konuştuğumda çok ilgimi çeken bir olay oldu. Şahsı, şahsen tam tanımıyordum ama birden selam verdim ve onunla görüştükten sonra, konuştuktan sonra oturduğu yere oturdum ve sağıma döndüm, baktım adam birden kayboldu. Subhanallah. Sağıma koşuyorum, bakıyorum yok, sola bakıyorum yok, her yerde yok. Allah Allah, bu nereye kayboldu diye meraktan şaşkına döndüm. Neyse gittim yine oturduğu yere yine oturdum. Bir baktım ki karşımda bir sarılı bir beze bir şey duruyor. Allah Allah dedim, ya bu demin yoktu, bu nereden geldi dedim. Aldım elime. Bismillah böyle elimin gücüyle uğraşıyorum açmaya, açılmıyor. Bıçağı vuruyorum, jilet gibi bıçak kesmiyor. Dişimle ediyorum, açılmıyor. Allah Allah, bir daha şaşkınlığa uğradım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Tık dedi açıldı. Subhanallah. Neyse içindeki açtım açtım katladım. Bir baktım içinde bir daire şeklinde bir Arapça bir yazı. Ve o yazıyı okuduğumda orada bir alime de gösterdim. Onun da tefsirini bana yaptı. Dedi ki bunu nereden buldun sen bana dedi. Dedim ben bunu böyle böyle bir hadise oldu. Adam birden ya kayboldu. Sağa baktım yok, sola baktım yok. Bir de işte böyle oldu dedim. Böyle aldım açtım. Şaşkınlık içindeyim dedim. Bunun manası nedir dedim oradaki alime. Dedi ki oğlum dedi, bu dedi yedi sekiz yüz senelik Osmanlı'dan kalma orijinal bir kağıt dedi. Bu dedi Allah dostlarının duası dedi. Pekala dedim, bunun anlamı nedir dedim. Bunun anlamı dedi şu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım dünya ışınlarıyla gözlerimizi kamaştırıp da bizi senin rahmet yolundan ayırma. Amin. Yani ben burada şunu kastetmeye çalışıyorum. Bugün ayetlerde Allah subhanahu teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Hayır zannettiğiniz şer, şer zannettiğiniz hayır olabilir. Ben bunda mutlaka hayır görüyorum. Her depremde olduğu gibi.
Yani insanlar o kadar gözleri kamaşmış ki, dünyalık olmuşlar ki, ölümü unutmuşlar sanki. Sanki ellerinde noterli tasdikli ebedi yaşayacaklarmış gibi bir hissiyat taşıyorlar. Ya ölüm aniden gelip çatabiliyor. Her an gelip çatabiliyor. Hani derler ya, baş ağrısı bahane ecel geldi mi? Yani onun için Allah Subhanahu Teala böyle toplumsal birden bir deprem veriyor. İşte maalesef çoğu faciada işte enkaz altında kalıyor. Sabi, sab, suçsuz, suçlu herkes orada işte vefat etmiş olabiliyor. Yani burada ne yapıyor Allah'ımız? Yani Allah'ımız insanları cezalandırma amacıyla, insanları yok etme amacıyla illa depremi vermiyor. Çünkü Allah kullarını sevdiği için de bazen böyle sarsıyor ki kendine gelir diye insanoğlu. Yani o göz kamaşmalarını, o artık ışıkları gözlerinden yok edip artık gerçeği görsünler insanlar. Yani ölüm var. Ondan sonra sevgi bağı kopmuş, akrabalık sevgisi bağı kopmuş. Efendime söyleyeyim, insanlar zenginlik, dünya sevdasının peşine düşmüş. Kim kime gün güme, bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi böyle yanlış yanlış düşüncelere kapılmış. Ama ne diyor Allah Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bütün Müslümanlar bir vücuttur. Birisinin bir parmağı ağrısa ötekisi de hissetmesi lazım. Eğer hissetmiyorsa o bizden değil diyor Allah Resulü. Yani biz Müslümanlar bir tek vücut gibiyiz. Birbirimizi Allah için sevmemiz lazım. Birbirimize yardımcı olmamız lazım. Merhametli olmamız lazım. Ama genelde işte o evliyanın duası gibi insanların gözleri öyle kamaşmış ki akrabalık bağlarını koparmışlar. Kardeş kardeşi tanımıyor. Evlat ana babaya saygısı yok. Cip bazen evlat ana babayı dövüyor. Ve efendime söyleyeyim böyle akrabalarda kendi aralarında bir avuç toprak uğruna birbirini kurşunlayıp öldürüyorlar. Ne böyle kötü kötü böyle hallerde bulunuyorlar. Ama Allah'ımız işte bunu bakıyor, görüyor ki insanların gözü kamaşmış, artık sevdaya, dünyaya kapılmış. İşte böyle deprem zelzeleler veriyor ki çünkü Allah kullarını seviyor. Artık kendine gelsin, o kamaşmalar gitsin, artık birlik olsun, yaralarına merhem olsunlar, birbirlerine şefkatli olsunlar, birbirine e, acilen e, yardımcı olsunlar diye işte bunları tekrar yaşamaları için, bu birliği tekrar yaşamaları için insanların dünya ve ahirette birbirinden huzurlu, e, birbirleriyle razı olmaları için Allah'ımız işte bazen böyle yeri göğü sallıyor. Ama bu demek değil ki illa ceza diye bir şey. Bu hayra da vesile olduğuna inanıyorum. Çünkü gerçekten insanlar artık çivisi çıkmış, maalesef azıtmışlar genelde çoğunlukla. İşte Allah'ımız da böyle sarsıyor ki insanlar kendine çeki düzen versinler. Tefeciler almış başını gitmiş. Efendime söyleyeyim sahtekar büyücüler, üfürükçüler çıkmış, falcılar çıkmış. Ondan sonra efendime söyleyeyim kim kime gümgüme, böyle şeyleri Allah subhanahu teala asla sevmez, sevmiyor da böyle şeyde kabul etmiyor. İşte Rabbim geri böyle çeki düzen insanlar bir kendine versinler diye böyle arada sırada sarsıyor. Dediğim gibi yaralılara Allah'tan şifa acil diliyorum. Ölenlere Allah rahmet etsin. İşte kardeşlerim, Kur'an ve sünnete sarılın. Kur'an öğrenin. Beş vakit namazınıza başlayın. Efendime söyleyeyim, Allah'ımızın, Peygamberimizin emirlerini uygulayın ki dünya ve ahirette huzura kavuşasınız. Gözlerinizdeki o kamaşmayı Allah yok etsin. Hakikati görmenizi nasip etsin. Allah subhanahu teala hepimize yar ve yardımcı olsun. Sizi Allah için çok seviyorum. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.